Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinator VIP oynuyoruz arkadaşlar. Birilerine soracağım ve tahmin etmeye çalışacak. Böyle bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya like atıp beğenip başka ne içerikler çekmeyi yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi geçelim. Bana meydan oku diyorum. Okuyorum lan zaten, senden korkacağım mı var? Hastayım, kusura bakmayın. Sizlere ne sorayım? Remzi Kamalak'ı tanıyorsunuzdur. Bir e-futbol yayıncısı, e-futbol yayınları çekiyor. Onu soracağım. Futbolcu mu? Hayır. 18 yaşından büyük mü? Muhtemelen evet. Çocuğu var mı? Var. Yok herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum. Türk mü? Türk. YouTuber mı? Evet. Oyun videosu mu çekiyor? Evet. Çok küfür eder mi? Çok az. Video evet gösteriyor. Futbolla alakası var. Gözlüklü değil. Evli. Erkek bilmiyorum mu? Çocuğu olduğunu bilmiyorum. Konami aha. Tableti var mı? Var. Hayır. Evet. Hayır. Aldı ya. Evet. Kimi sorsak biraz zorlardan gidelim. Emir Civciv'i soracağım. Futbolcu mu? Evet. Hayır, giymedi. Ağlaması yok. Yaşadı. Yok değil. Oynamadı. Beşiktaş oynamadı. Bir dakika arkadaşlar. Yani başlattık. A milli takımda oynamakla mı? Hayır. 18 yaşında. Şu an bir takımda oynamıyor. Fenerbahçeli değil. YouTuber. Karakterinin olması futbolcu alakası var mı? Yani yok ya. YouTuber buldum muhtemelen. Ünlü bir şarkısı var mı? Yok. Kız değil. Futbolla alakası var. Stili kullanmıyor. Lamine Yamal değil yani. Beşiktaşlı. Evet, Beşiktaş dur. Karakterim Beşiktaşlı. Allah Allah. Bili geldi onlar. Karakterin kaleci mi? Oo. Kaleci. İçmiyor herhalde Emir Civciv'i. Terazi onu nereden bileyim ben? Bilmiyorum. Yok, kaleci eldiven kullanmıyor. Mal. Kullanıyor. Buldu lan. Bravo. Kim soracak? Hı. Buldum. Şimdi söyleyince buluyor. Şimdi siz tahmin edin. Ben yapınca. Futbolcu bakın. Adı yabancı. Galatasaray forması giymedi. Portekizli. Beşiktaş oynadı. Hayır, giymiyor. Kel. Defans oyuncusu bildi ki buldu. Var mı muhtemelen?
Yok ya, Pepe'nin futbolcusu. Bilmiyorum ki. Hı? 42 yaşında. Oğlum nereden benim elmas sevmesin? Hayır. Pepe değil mi? Bildi. Ne diyeyim ben? Bu adam her bu biliyor affedersiniz. Kimi sorayım mesela? Enes Batur falan kolay olduğu için direkt bilebiliyor. Kim? Aa buldum lan, hadi bakalım. Bir defans oyuncusu Türk. Futbolcu. Siz de tahmin edin arkadaşlar, ben böyle yapıyorum. Real Madrid'de oynamadı, abartma. Ahmet takımda oynamadı, gelmedi bile. YouTube'da değil. Şu an bir takımda oynuyor. Kaleci değil. Türkiye'de yaşıyor. Defans oyuncusu değil. 20 yaşından büyük muhtemelen. Beşiktaş oynamadı baba. Karadeniz'i değil. Hayır. Sarıtaş'ı değil. İki ismi var. Evet. Bilmiyorum. Fenerbahçeli değil. Oynatmadı. Bursa'da yaşamıyor. Oynayamıyor. Konuşmadım. Yok. Pok bulursun. <laughs> Bulamadı, yalan. Allah bulamadı, billahi bulamadı. Devam edelim hadi bakalım. Defans oynuyor. Evet var, iki isimli. Küçük 20 yaşından. Yok küçük değil pardon. 23 yaşında muhtemelen. Trabzonspor'da oynamadı. Bilmiyorum ki. İstanbul'da yaşaması nereden bileyim. Kanat oyuncusu değil, defans demiştim. Yedek oyuncu değil. Oynamadı. Kıvırcık değil. İstanbul değil. Benim bir aklım değil. Değil. Hayır. 23 yaşında. Beni hiç görmedi. Bilmiyorum kırmızılıkla bağlantısı var mı? Yok hatta ya. Yok lan. Lan yok. Bilmiyorum. Hayır. Bok bulursun. Hayır. 20 yaşından küçük değil. Uzun saçlı değil. Milli takımda oynamadı. Muhammed Talha Şahin. Bulamadı. Hayır. Aa devam, yanlışlıkla devam ettim. İstanbul'da mı yaşıyor? Hayır. Yok. Bu son olsun arkadaşlar. Bu değil. Bu son olsun. Hayır. İki adım var. Evet. Yani sorun ya yeter ha. Değil. Konuşmadı. Değil.
Değil, siyah saçlı ya, oynamadı. Sadece yaşamamış. Evlenmedi. Hayır. Yok. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Değil. Değil. Hayır. Hayır. Var. Evet. Evet. Selim Ay. Değil. Listede yok. Hemen yazalım. Kim tahmin ettiyse videoyu hemen dursun, alta yazsın. Aha. Altı kardeş. Bu. Salak bulamadı ki. Böyle zor zorlar işte adama. Ha buldum. Söylüyorum bak, Sempatiko'yu tutacağım. Yabancı değil, futbolcu değil. YouTuber. Yok değil, futbol alakası yok. Kız değil. Yok ünlü şarkısı. Bıyığı var. Çok küfür etmez. Evet bazen. Kaç ilgisi yok. Çocuğu yok. Rox ilgisi yok. PUBG oyuncusu değil. Minecraft değil. Hayır. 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 Yok. Yok. Bazen. Yok. Hayır. Yok. Tamam ben. Hadi bekle, ne alakası var ya? Evet başka yerde oturuyor. Kız oturuyor. Seni kullanmıyor. Abonesi yok bilmiyorum fazla. Erkek kardeşi bilmiyorum abi, nereden bileyim ben? Adamın içine mi girmişim? Devam etmeyelim. Var mı Sempatiko burada? Var bak. Sempatiko. Bak oğlum dedik biz sana. Bilemez ki ya. Bilemez imkanı. Zor toliyi var ya, zor toliyi duman. Her seferinde. Onun avradını gazoz döküldü. Tövbe tövbe. Bilmiyorum. Kime sorsak? E de valla.
Buldum lan. Futbolcu lan. Türk değil lan. Oynamadı Beşiktaş'ta. Hayır, Türk değil. Türkiye'de oynamadı değil. Brezilya değil. Arjantin evet. Kazanmadı. Evet. Evet. Pardon. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Manchester'da oynadı. Manchester'da ikili sakallı. Hayır. Hayır. Sivaslı değil. Agüero. Bildi lan. Tüh be. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Akinatöre sorular sorduk, bilmeye çalıştı. Birkaç tanesini bilemedi. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.